Önde kalan Karon'da düşürdük.
Çok iyi, bitti bitti bitti.
Fişi çektik.
Bitti.
Fişi çektik ve bitti.
Bitti.
Beşiktaş 1-0 geri düştü. 2-1 öne geçti.
Bitti be.
Rakip eşitledi ama son maçta işi bitiriyoruz. Ve yarı finale gidiyoruz. Beşiktaş EMEA Masters'ta son 4'te.
Biter mi?
Oyunu bitirmeye gidiyoruz. Geliyor mu final? Final geliyor herhalde. Evet, oyunu bitiriyoruz.
Geliyor Yufoni.
5 saniye var Forus ama yetişemeyecek ve Beşiktaş 2-0'dan 3-2.
Geldi. Evet. Aldı baba. İşte bu be.
Ve alt koridordaki minyonlarla beraber sanırım deneyecekler. Üst taraftan da gelen süper minyonlar var. Ölüm süreleri de uzun. İlk maçın sonuna doğru geliyoruz Johnny. Ama zaten büyük oranda bu sonuç ilan edilmişti maçın içerisinde.
Evet. <laughs> Arada Chrono Break'le falan böyle birazcık daha hayatı sorgulama fırsatı bulduk. O ne hasarmış be. Kaç oğlum? Yok.
Bir tık fazla. Ve evet, finalde ilk maç. Spandau tarafı galibiyete ulaşan taraf. Çünkü alt taraftan da minyonlar geliyor. Kullanılan bir Aurelion Sol ve Sejuani ultisi. Önde kalan bir isim var. Zanzara yetmedi hasar.
Oy.
Vertigo geldi.
Mirey yine öldü.
Arka tarafta Mireu'yu da aldı. Hala Kaori vuruyor ama yeter mi acaba?
Kaori vuruyor ama.
Açık bir kule var.
Of.
Yalnız Vertigo'nun hasarı tanklanabilir gibi değil.
Öf. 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 Öf.
Renekton 4 skor birden buluyor. Dakika 28'de Spandau'da oyunu bitirmeye gidiyor. Ve alt taraftan gelen süper minyonlar da var. Burada oyunu bitirmeyi deneyecek sanırım Spandau tarafı. İki tane Nexus kulemiz var. Kaori de yakalandı. Kaori de düşüyor bu artık. Maçın sonu, serinin sonu demek. Yani Hun minyonları temizlemeye çalışıyor ama oyunu tutmak için yeterli değil. Almanya temsilcisi, Almanya birincisi Spandau EMEA Masters'ı şampiyon olarak tamamlıyor.